Merhaba. İlk defa bir videoya gerçekten selam vererek başlamak istedim. Bundan daha önce de bahsetmiştim zaten ama eski videolarımı daha iyi bir şekilde tekrar yapmak istediğimden tekrar bahsedeceğim. Bugün bahsetmek istediğim konu başlıktan da görebileceğiniz üzere Tanrı Eli, Guts'ın intikam alıp alamayacak güce sahip olup olmadığı. Eğer e, ikinci soruya cevap arıyorsanız kısa cevap vereyim. Zaten cevabın çok da uzunluğu yok ama hayır, Guts o güce sahip değil. Yani eğer kısa değil de birazcık daha uzun bir cevap istiyorsanız sonraki paragrafı okuyabilirsiniz. Ondan sonra Tanrı elinden bahsetmeye başlayalım. Şimdi öncelikle lafı çok uzatmak istemiyorum. Tanrı Eli çok güçlü. Daha ne güce sahip olduğunu bilmiyoruz. Çok bilgimiz de yok. Ve Guts o kadar güçlü değil. Öncelikle Guts'ın tek başına bırakın Tanrı Eli üyelerini, yüksek ihtimalle aynı anda Zod, Locus, Irvine ve Grunbeld'i yenebilecek gücü bile yok. Evet, çabalayıp zorlayabilir belki ama bu rakiplere karşı yanında arkadaşları olsa bile kazanamaz. Berserker Armor Guts'ın limitlerini kaldırıyor, burası doğru ama <laughs> şöyle bir şey de var ki karşısındakiler sıradan canavarlar değiller. Ama yine de biraz umut ışığı var gibi. Guts tam anlamıyla yalnız değil ve yukarıda saydığım kişilerden bazıları sadece öldürmeyi umursamıyor. Yine de şu anki <laughs> görünüşle daha önceden de bahsettiğim gibi imkansız gibi gözüküyor. Bu soruya cevap verdiğime göre Tanrı'nın elinden bahsedeyim.
Are our prodigy, our newest kinsman, our wing of darkness. Rise, Kagan Çetin.
Bu biraz kafa karıştırıcı gelebilir ya da daha önceden bunu düşünmemiş olabilirsiniz ama bence Tanrı Eli üyelerinin her biri farklı bir acı, farklı bir eziyetten sorumlu. Hayır, birbirleri insanlara özel olarak işkence çektirmiyorlar. Ama sizce ne yapıyor olabilirler? Düşünün bir, Tanrı Eli üyeleri boş zamanlarında ne yapıyor olabilirler? Boş zamanları gerçekten var mı ki? Idea of Evil canon sayılır mı? Bilemiyorum artık. Ama bu video için canon olduğunu varsayalım. Idea of Evil niye var olmuştu? Neyden kaynaklanmıştı? İnsanların yaşadıkları kötü olaylar ve hayatlarındaki acının sebebini bulma, bir nedene bağlama çabalarından doğmuştu. Peki, bütün insanların yaşadıkları temel kötülüklerin sebeplerinin Tanrı üyeleri tarafından tırnak içinde yürütülmesi saçma olmaz mıydı? Saçma olmaz bence.
Bunun cidden doğru olduğunu düşünüyorum. Void ile başlayalım. Void'in geçmişte bir bilgi olduğu neredeyse kesin. Geçmişte bilgiydi, artık bir iblis. E, şöyle bir sözün varlığını bilmeyenimiz de yoktur sanırım. Cehalet erdemdir. Siz de bazen tırnak içinde aptal olsaydınız, bu kadar düşünmeseydiniz, şu an olduğunuz kadar üzgün olmayacağınızı düşünmüş müydünüz? Çünkü ben düşünmüştüm. Beynimi kapatıp mutlu olmayı isterdim bazen. Void, bilgi arayışındaki kişilerin sonuç olarak yaşadıkları acıdan sorumlu olduğunu düşünüyorum. Yüksek ihtimalle de Void'in ölmesinin sebebi buydu. Çok fazla şey biliyordu ya da çok fazla bilgiye sahip olduğu için bilmemesi gereken, kontrol etmemesi gereken şeyleri kontrol edebiliyordu. Ve şunu da unutmamak gerek. Bilgi, özellikle çok fazla bilgi tehlikelidir. İmparator Gaiseric'in neden Void'i zindana attırdığını bilmiyoruz ama çok tehlikeli bilgiler biliyor olmasından kaynaklı olabilir. Slan'e gelirsek, bu biraz fazla belli ama Slan ise şehvet kaynaklı acıları ya da direkt şehveti yürütüyor yüksek ihtimalle. Conviction Arc'ta kafirlerin o manyak dansı sırasında Slan'in figürünü görmüştük. Skull Knight'ın da söylediği gibi Slan, Tanrı Eli üyesi olmadan önce Whore Princess of the Uterine Sea olarak biliniyordu. Bunu tam olarak nasıl çevirmeliyim bilmiyorum. Ama şöyle diyeyim. Whore fahişe demek, Princess prenses demek, Uterine döl yatağı demek ve Sea de deniz demek. Belki Rahim Deniz'in fahişe prensesi? Neyse, çok önemli değil. Aynı Kleopatra gibi çok şehvetli bir prenses olduğunu ve yüksek ihtimalle zamanının çoğunu insanlarla sevişerek harcadığını biliyoruz. Neden ve nasıl Tanrı Eli üyesi olduğunu pek tahmin edemiyorum. Kendimi tatmin edebildiğim bir düşünceye sahip olamıyorum çünkü. Yine de eğer sizin bu konuda fikirleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Sıra Conrad'a geldi. Conrad ya da Conrad çok fark etmez ama Conrad hakkında en az bildiğimiz karakterlerden birisi. Çünkü daha önce kendisinden hiç bahsetmedi ve <laughs> kendisinden de bahsedilmedi. Conrad'a tutulma dışında görmüşlüğümüz var. Laban'ın ziyaret ettiği ve vebadan etkilenen bir kasabada fareler birleşip Conrad'ın suratını oluşturmuştu. Conrad'ın salgın ve hastalıklardan kaynaklı acıları yönettiğini düşünmek hiç saçma olmaz diye düşünüyorum. İnsanlık salgın ve hastalıklardan çok çekiyor çünkü. Ve Ubik. Ahubik, şerefsiz Ubik. Ubik'in neden şerefsiz olduğunu konuşmaya bile gerek yok. Manipülasyon gücü yüksek ihtimalle Berserk evreninde gördüğümüz en güçlü Ubik'te.
Ve tahminimce kandırmacalar ile her zaman çok başarılı olmuştur. Büyük ihtimalle kendisi bir aristokrattı. Sürekli yalanlar söyleyen, yalakalık yapan ve bu sayede başkalarının cesetlerini üst üste koyup en yükseklere çıkmak isteyen bir aristokrat. Bunu düşünmek çok da zor değil. Ee, Phos'a ne kadar benzediğini siz de görebiliyorsunuzdur eminim ki. Kendisi Griffith'e sözde geçmişini hatırlatma, kendisinin nasıl bir insan olduğunu hatırlatma kısmında Griffith'e manipülasyon uygulayıp yüksek ihtimalle Griffith'in tercihini değiştirdi. Ayrıca Griffith'e Behelit'i veren yaşlı kadın kılığına da girmişti tutulma sırasında. Ya gerçekten öyleydiyse, Ubik'in kandırmacılardan, yalanlardan ve yanıltmalardan gelen acıları yönettiğini düşünüyorum. Sıra geldi bizim oğlana. Bizim oğlan karaların silosu Femto. Bizim Femto'nun karaların silo olmadan önceki hali Griffith'in konuşmasını hatırlayalım. Kendisi nasıl bir insandı? Yok hayal şöyle, yok hayal böyle, yok şöyle arkadaş dediğin kendi hayaline sahip olurmuş da, yok şöyleymiş de böyleymiş. Kendisi en yüksekte olmak isteyen bir kişiydi. Hedefi ve hayali en önemli varlığıydı. Hatta kendisi demişti, İnsanlar hayalleriyle yaşar ve hayalleriyle ölürler. Uzun zaman önce hayallerini terk etmiş olsalar bile o hayal kalplerinde tutuşmaya devam eder. Bir hayal insanı öldürebilir de onu her şeyin üstünde de tutabilir. Bazıları sadece ölüm ve yaşam olarak görür ama onlar zaten öldürür. Çünkü bir hayalleri yoktur. Şimdi bunu diyen birisi sizce neyden kaynaklı acıları yönetiyor olabilir? Çok da düşünmeye gerek yok bence, cevap belli. Hayaller ve yaşam amacı. Griffith hayal ve yaşam konusunda her zaman çok özel bir karakter olmuştur. Aynısı Femto için de geçerli. Şimdi şu an bildiğimiz Tanrı elinden bahsettik. Peki ya eski Tanrı Eli? Son chapter'lardan birinde Void'in yanında dört farklı Tanrı Eli üyesi görmüştük. Bu neden olmuş olabilir? Onlara ne oldu? Şimdi bakalım ne olmuş olabileceğine ya da onların ne olduğuna. Benim gözümde iki ihtimal var. Öncelikle eski Tanrı Eli ve yeni Tanrı Eli görünüş olarak çok farklı. Eski Tanrı Eli mitolojik, canavarımsı, insan dışı gözükürken yeni Tanrı Eli gayet gayet insanı andırıyor. Bunun yanında görmeye alışık olduğumuz o tutulma sahnesi de yoktu. O eli görmedik. Tanrı elini andıran bir şey yoktu. Hiçbir insanlık da yoktu. Her şey canavarımsıydı. Diğer tutulmalarda böyle değildi ama. O el vardı, o insansılık vardı.
İmparator Gaiseric'in imparatorluğunu yok etmeye dört ya da beş meleğin geldiğini biliyoruz. Hatta Schierke bu meleklerin aslında element olduklarını söylemişti. Benim düşünceme göre eski Tanrı Eli diye bir şey yok. Tanrı Eli üyelerinin sayısının beş olduğunu biliyoruz ama normalde görmeye alışık olduğumuz şey bir sağ elin her parmağında farklı bir Tanrı Eli üyesinin olmasıydı. Baş parmakta Void'i görüyorduk her zaman. Ama Void'i gösteren tutulma sırasında Void ne bir elin üstündeydi ne de başta duruyordu. Void tam ortada duruyordu. Bunun bana hissettirdiği tek bir şey var. O arkadakiler gerçekten de elementlerdi. Ateş, su, toprak, hava. Peki Void ne andırıyor? Çünkü orada Void de var. Void ise insanlığı andırıyor. Bütün elementleri yönetip dünyaya hükmedebilen insanı. Şöyle açıklayayım. Void'in yüksek ihtimalle İmparator Gaiseric ile alakası olduğunu biliyoruz. Yüksek ihtimalle değil aslında, kesin. Bir bilge vardı, işkence görüyordu. Sonra dört melek geldi ve Gaiseric'in imparatorluğunu yok etti falan filan. Aşinayız bu hikayeye. O bilge bir şekilde bütün elementleriyle iletişime geçti ve olanlar oldu. Şunu belirtmem lazım şu an. Tower of the Bird'de Gaiseric'in imparatorluğunun harabelerini gördük ve oradaki cesetler neredeyse tamamen aynıydı. Alınlarında kurban damgası bulunuyordu. Ve e, Femto'nun oluştuğu Eclipse'i gördüysek şunu da söyleyebiliriz. Canice yenmişler gibi de durmuyordu hiçbiri. Hepsi sanki ölmüşler de vücutları bir şekilde korunmuş gibiydi. Hani sanki yaşlılıktan ölmüşler gibiydi. Çünkü dikkatle bakarsanız bunlar iskelet değil ve tek parçalar. Derileri de hala üstlerinde. Biraz mantıksız gelebilir ama sanki dünyayı hükmetmeye başlayan insana karşı doğanın başkaldırışı gibi. Canilik yok. Sadece temiz bir şekilde öldürülmüşler. Ama Void doğduktan sonra bu elementlere ne olduğunu bilmiyoruz. Belki hala varlardır. Belki Skull Knight ölmeden önce onları öldürebilmeyi başarmıştır. Ya da belki sadece, sadece belki her şey Void'in planına göre gidiyordur. Beylikleri oluşturan da o olabilir. Kim bilir? Diğer teori ise Tanrı Eli üyelerinin bir döngü halinde yaşadığı. Bunun pek mümkün olduğunu düşünmüyorum. Çünkü sonunda beşimiz bir aradayız diye bir söz duymuştuk. Daha önceden tam olarak beş kişi olabildiklerini düşünmüyorum. Peki siz Tanrı Eli üyeleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Eğer gözümden kaçan bir nokta varsa ya da sizin aklınızda kalan bir soru varsa yorumlarda belirtirseniz cevap vermeye çalışırım. Videoyu bitirmeden önce şunu da belirtmek istiyorum. Eğer benim gibi Berserk'ü çok seven birisiyseniz ve benim içeriklerimi de beğeniyorsanız Hepimizin bir araya gelebileceği bir Discord sunucusu açabilirim. Yeni videolar için oradan önceden bilgi verebilirim ve sizden yorum ya da yardım da alabilirim diye düşünüyorum. Eğer mantıklı bulursanız söyleyin, yapalım böyle bir şey. Ve bir bilgi daha. Berserk'ü çevirmeye başlamayı düşünüyorum. Çünkü Türkiye'de önerebileceğim bir okuma kaynağı yok. Her ne kadar çevirmek benim için kolay olsa da düzenlemek biraz zor. Çok hızlı olabileceğimi de düşünmüyorum çünkü üç yüz altmış üç chapter var ve her gün bir chapter çevirsem bile bir yıl sürüyor neredeyse. Ama neyse, şu an birinci chapter'ı çeviriyorum. İlk otuz sayfayı çevirmiş bulunmaktayım. Bir blogspot açıp orada paylaşabilirim. Evet, bugünün videosu bu kadardı. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.